Bugün Sheila bizimle beraber antrenmanla yapacağız. Size sadece bir tane koltuk lazım. Hemen başlıyorum. Size gerçekten sadece bir tane sandalye ya da tercih ederseniz bir tane rahat koltuk lazım olacak. Ne yapacağız? Biz bu sandalyeyi tutacağız sıkı şeklinde gitmesin, <laughs> tamam mı? Tutuyoruz. Şimdi sağdaki bacağımızı flex şeklinde kaldırıyoruz. Nerede hissedeceksiniz? Kalça ve arka bacakta. Hareket gerçekten sadece bu. Hazır mıyız? Hadi bu koltuğu tutun sıkı şeklinde. Sizin karın kaslarınız iyice çalışması lazım. Sıkı olsun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hadi on iki tane, sekiz, dokuz, on. İki tane son. Biraz tutabilir misiniz? Uh! Yeter Doris, duydum. <laughs> Bir tane sandalye, bir tane koltuk, hiç fark etmez. Ama ben size şimdi çok güzel bir hareket göstereceğim. Ne çalıştıracağız? Arka kol, triceps, okey? Siz şimdi poponuzla böyle öne doğru geliyorsunuz. Ayaklarınız önde, omuz genişliğinde. Şimdi kalçanızı kaldırın ve düz bakarak, düz bir üst vücutla aşağı doğru indirin bu kalçanızı. Bu. Bir oldu bile. Tamam mı? Hep beraber yapalım mı? Hadi. Bir, iki, üç. Sırtımız düz. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane kaldı. On bir, on iki. Herkes yapsın. Kadınlar, erkekler özellikle, değil mi? Bu triceps böyle güzel sıkı olsun. Yerdeyiz. Arka bacak ve kalça çalışıyoruz. Eğer yumuşak bir halınız varsa evde mat bile gerek yok. Sandalye vardır her evinde. Şimdi biz yatıyoruz sırtımıza. Ayaklarımızı sandalyeye koyuyoruz ve dikkat edin o gitmesin, tamam mı? Şimdi tek yapacağınız şey bu. Kollarınız e, vücudunuzun etrafında Kalçayı kaldırıyorsunuz. Ne kadar fazla kaldırırsınız o kadar fazla da çalıştırırsınız bu kal-, e, bu kasları, tamam mı? Ama e, acıtırsa size şöyle yapacaksınız. Küçük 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 hareketlerle. Mümkünse ama büyük bir hareketle, hatta burada biraz bekleyeceksiniz. Hazır mıyız? on iki tane tekrar yapacağız. Bir, iki, yavaş indiriyoruz çünkü o zaman da çalışıyor bu kaslar. Üç, dört, yukarı gelince nefes veriyoruz, ince alıyoruz. Altı, ben hissediyorum arka bacaklarımı. Yedi, sekiz, dokuz, üç tane, hadi on, iki tane, bir, iki, harikasınız, tebrikler. Yuvarlak bir kalça isteyen tam bu hareketi yapsın. Biz yatıyoruz sırtımıza. Ayaklarımızı bir koltuğa koyuyoruz. Şimdi soldaki bacağımı kaldıracağım. Şimdi de kalçamı sağdaki baca-, e, sağdaki bacağımla kaldıracağım. Evet, biraz kaldırma oldu ama olsun. <laughs> Hazır mıyız? Altı altı yapacağız. Okey? Soldaki bacağımız düz, sağdaki bacağımızı, kalçamızı kaldıracağız. Hadi. Bir, iki, üç. Sandalyem gidiyor. <laughs> Dört, beş, altı. Bu sandalyeyi biraz geri alacağım. Sonra aynısını öbür bacakla yapacağız. Sağdaki bacağımız düz, soldaki bacağımızla kalçamızı kaldırıyoruz. Şimdi düzgün söyledim. Evet. Bir, iki, yukarı kaldırın kalçanızı. Üç, dört. Buradan destek alabilirsiniz. Beş. Son altı. Evet. Mutlaka herkes terledi. Çünkü bu hareket gerçekten zor. Yaptıysanız çok tebrik ederim. En sevdiğiniz dizi nedir? Çok merak ediyorum. Hatta altına yazın. Ben bu yorumları okuyacağım çünkü.
Televizyon seyrederken bu hareketi yapabilirsiniz. Şimdi sandalye ya da koltuk lazım size. Sağdaki dirseğimle soldaki dizime doğru geleceğim. Benim ellerim kafamın arkasında, böyle bir şey yapmanız gerek yok. Çok hafif burada. Şimdi şunu yapıyorum. Buna dikkat edeceğim. Mümkünse bu e, ayağınızı da yerden kaldırın. Yapamazsınız, dursun orada. Okey. Hareketi gösteriyorum. Bir, iki, üç, dört. Görüyorsunuz burada ağırlığım yok. Okey. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, devam, dokuz, on, on bir, on iki. Harika. Bakın, televizyon seyrederken bile yaparsınız. Fit olursunuz.